Merhaba arkadaşlar. İstanbul Sarıyer'de Fatih Bey'in 2015 model Grand C-Max aracındayız. Aracımız arkadaşlar Sync 2 cihaz mevcut aracımızda. Şimdi bu aracıma biz neler yaptık? Bu aracımıza keyless yani anahtarsız giriş, sadece sürücü kapısını uyguladık. Geri görüş kamerası uyguladık ve navigasyon uyguladık. Ayrıca de diğer gizli özelliklerini açtık. Şimdi arkadaşlar keyless uygulamasını Fatih Bey bize bir göstersin. Anahtar elinde, gördüğünüz gibi hiç dokunmuyor. Elini attığında kapıyı açabiliyor. Bir de kilitleyelim Fatih Bey. Kapı kolunun üzerine dokunduğunda kapıyı kilitleyebiliyor. Tekrar açalım. Gördüğünüz gibi. Tekrar kilitleyelim. Gördüğünüz gibi kapılarımızı kilitleyebiliyor. Keyless uygulamamız gayet başarılı. Şimdi arkadaşlar geri görüş kamerasından bahsedeyim size. Grand C-Max'lerin bagajları biraz farklıdır arkadaşlar. Yani bagaj butonu alt bölmededir. Bunda orijinal yeri Ford logosunun hemen altındadır. Gördüğünüz gibi universal piramit tipi kamera kullandık. Universal hareket çizgilidir arkadaşlar. Geniş açılıdır. Full HD görüntüsü vardır. Şimdi aracımızı ayrıca arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Kapı kilitleme korna geri bildirimini, kapıların hıza duyarlı otomatik kilitlemesi, 120 hız uyarısı, kapılara duyarlı alarm sistemini, bunları da aktif hale getirdik. Aynı zamanda cam sürelerimizi de kısalttık. Şimdi geri görüş kamerasının görüntüsünü görelim ve navigasyon uygulamasını görelim arkadaşlar. Kontağımızı açalım. Şimdi arkadaşlar sesli komutla Fatih Bey'in ev adresini biz kaydettik. Sesli komutla ev adresine rota çizmesini isteyelim.
Komut lütfen.
Eve git.
Varış noktası ayarlanıyor.
Rotayı arkadaşlar hazırladığı zaman hem gösterge panelinde araç resminin olduğu yerde hem de navigasyon bölmesinde, yani şu an pusula sekmesinin olduğu yerde, evet gördüğünüz gibi rotayı hazırladı.
300 metre D Çayırbaşı Caddesi üzerine sağa dönün ve ardından sağdan gidin.
Şöyle bastığımız zaman görüldüğü gibi navigasyon uygulamamız gayet başarılı. Orijinal sistemler arkadaşlar. Şu an F8 son sürüm harita kartı taktık aracımıza. Bilginiz olsun. Şimdi geri görüş kamerasının testini yapalım. Geriye taktığımız anda görüldüğü gibi çizgilerimiz universal hareket çizgilidir. Gördüğü gibi hareket etmektedir.
Aynı zamanda arkadaşlar park asistanımız ve otomatik park pilotumuz hepsi devrede. Hiçbir şey iptal olmuyor. Bilginiz olsun. Hatta şu an önde benim aracım var. Benim aracıma doğru yanaştığımızda görüldüğü gibi park asistanımız devreye girdi. Evet, çocuk geldi. <laughs> Aman dikkat edelim. Her zaman için önce güvenlik, sağımıza solumuza bakalım tabii ki. Evet, şimdi geriye doğru çıkabiliriz. Gayet stabil çalışmaktadır arkadaşlar. Fatih Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar numaramdan bana ulaşabilirler.